Yıl şans, dolarlar, çık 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 çık. Ve en önemlisi de aşk, sevgi, huzur, mutluluk, sağlık. Hep senin olsun Pınar'cığım. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. İyi ki arkadaşımsın. Kendine iyi bak.
Taşkınlardan Pınar. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seni çok seviyoruz.
Canım kuzenim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara birlikte olsun inşallah. İyi ki doğdun Pınar.
8 yıl önce doğan ikizim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Pınar'cığım mutlu yaşlar. Doğum günün kutlu olsun canım. Öpüyorum çok.
Merhaba tatlım. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Bay bay.
İyi ki doğdun Pınar. Seni çok seviyorum.
Pınar, 2016 sana sağlık, mutluluk, evlilik, bütün güzellikler senin olsun 2016'da Pınar.
Kuzilerin balı, doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Yeni yaşında sağlıkla, mutlulukla ve aşkla kal.
Yeni yaşını dilediğin bütün güzellikleri getirmesi temennisiyle. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Pınar'cığım, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Pınar'cığım doğum günün kutlu olsun. İyi ki hayatımdasın, iyi ki arkadaşımsın. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yaşlara canım benim.
İhtiyar, doğum günün kutlu olsun. Tahminimce bir 35'e vardın artık. Artık 40, 50, 60'larda nice mutlu yıllara.
Mutlu yıllar Pınar. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Pınar Ala, seni çok seviyoruz.
Başla.
Pınar'cığım, rengarenk mutlu yıllar diliyorum. Eskisinden daha renkli ve güzel bir yıl geçirmeni dilerim.
Pınar, doğum günün kutlu olsun.
Ay benim Pınar'ımın doğum günü süsü müymüş? Mutlu seneler canım benim. Çok seviyorum seni. Çok öpüyorum.
Pınar'cığım, canım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, yeni yaşının sana tüm dileklerini beraberinde getirmesini diliyorum. Seni seviyorum. Öptüm. İyi ki doğdun.
Ablacığım iyi ki doğdun. Nice mutlu yaşlara. Yeni yılın sağlıklı, başarılı, huzurlu geçsin. Seni seviyorum.
İyi ki doğdun Pınar.
Seni seviyorum, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Pınar.
Kuzen, nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun, mutlu yıllar.
Bak senin için evde oturduk, doğum günü partisi düzenliyoruz.
İyi ki doğdun Pınar.
Nice mutlu yıllara kuzen, senin için.
İyi ki doğdun Pınar abla.
Merhabalar. Pınar'cığım, canım, çocukluk arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle nice mutlu, huzurlu, sağlıklı, aşk dolu senelerin olsun. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Öpüldün.
Fırtınam, felaketim hasretim yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin. Sevdikçe sevesim geliyor. Ölene kadar peşindeyiz, bırakmayız.
Pınar, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.